Merhaba arkadaşlar. Bugün temizlik hadi temizliyoruz.
Halı yıkıyorlar. Üçüzler halı yıkıyorlar bugün.
Arkadaşlar bir tane daha su.
Hadi bakalım yıkayın yıkayın.
Arkadaşlar su aldı bize.
Su var orada.
Ben suyu ıslatacağım.
Hayır hayır, suyu buraya döküyoruz.
Ya.
Hadi fırçalayın bakayım halıyı. Nasıl fırçalıyorsunuz?
Elim ağrıdı.
Güzel güzel yıkayın. Bu arada üşümüyoruz.
Oturayım mı?
Çünkü suyumuz sıcak.
Anne oturayım mı?
Sıcak.
Oturayım mı?
Oturabilirsin.
Ay çok soğuk.
Evet.
Suyu dökeyim arkadaşlar.
Hadi yıkayın biraz, fırçalayın. Olmadı ki böyle ya.
Oturun kızlar. Oturun annem otur dedi.
Evet, oturun fırçalayın bakayım halıyı.
Ama o asla oturmuyor.
Oturdu. Sen bezle yıkıyorsun.
Ay bacağım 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 acıdı.
Yandınız mı?
Arkadaşlar bakın.
Çok sıcak değil.
Yayam var.
Ay kıyamam. Afra'nın yarası var. Afra fırçala bakayım nasıl fırçalıyorsun. Fırçala halıyı.
Arkadaşlar ben de böyle. Böyle.
Evet, aferin size. Tertemiz olsun halı. Mis gibi yapacağız.
Arkadaşlar çok güzel olacak ama bir sürü köpükçük oldu. Arkadaşlar bir sürü hayıcı var.
Siz halıcı mısınız?
Evet.
Halıcılar sizi. Yıkayın. Evin bütün halılarını yıkayın, tamam mı?
Tamam.
Ama temiz yıkamazsanız para vermem size.
Tamam anneciğim, biz tek başımıza mı temizleyeceğiz?
Evet, tek başınıza.
Teyzem de bir yardım ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sıcak su dolduralım. Bir dakika, ben bir suya bakayım, geliyorum.
Pantolonum ıslandı.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ıslandım.
Islandı. Halı yıkarken ıslanılır maalesef. Şurada lekeler var. Çıkartın bakayım.
Arkadaşlar.
Çıkartın lekeleri. Hadi.
Sıcak yapıyorum ya.
Aferin. Çalışın çalışın.
Ama arkadaşlar ya çok yorucu. Ay bacağım acıyor.
Çok yorucu. Temiz olmak kolay değil.
Ay bacağım acıyor ya.
Hadi fırçalayın fırçalayın.
Anne bacağım acıyor.
Hemen pes etti.
Arkadaşlar benim de karnım ağrıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Suya batırayım istersen.
Kovayla su dök halıya. Bak kova burada.
Ben kovayı su dökeceğim anne ya.
Bak. Halıya biraz su dökün.
Ben dökeceğim.
Ayaklarınız da ısınsın. Hadi bakalım.
Ben de dökeceğim.
Evet, küçücük balkonumuzda halı yıkıyoruz arkadaşlar.
Ya ben de dökeceğim.
Evet, sıcak su. Oh.
Ya.
Hoşuna gitti mi su? Yatma yerde. Halı mı yıkıyorsun? Kendini mi yıkıyorsun İkra? <laughs> Kalk. <laughs> Tabii oyun çıktı size. Yavaş, üstüne dökme. Biraz fırçalayın, köpürsün.
Evet.
Arkadaşlar.
Çığlık atmayın. İkra kalk. Kalk.
Çok eğlenceli ama.
Ama siz halı yıkamıyorsunuz. Bak paranızı vermem ha. Paranızı vermem. Oo, teyzesi geldi. Teyzesi bak. Nasıl halı yıkıyor bunlar? Mis gibi olacak halılarımız. Şimdi biraz fırçalamamız lazım. Ben size yardım edeyim biraz. <laughs> Gelin.
Islandım arkadaşlar.
Halı yıkarken ıslanıyorsun maalesef. <laughs> Balık balık.
Arkadaşlar kuyu. Arkadaşlar kuyu benim. Gözüm.
Hazır güneş de var bugün. Hadi kızlar dökün bakalım köpükleri. Evet, halının yarısını her yere her yere, o taraflara bu taraflara. Çok döktün Afra, Afra çok döktün. Bütün hepsini bocadı. Tamam yeter. Kızlar yeter. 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 Dur. Yıkanmış yere de döktünüz köpükleri.
Ben bu arkadaşlar.
Alın bakayım.
Ben bu.
Şimdi kız yeter yeter. Cadı ya. Cadılar. He? Köpürtün bakayım iyice. Şöyle yıkıyorsunuz güzel.
Erkek başımızı da ya.
Gerçekten size para vermem bak. Çabuk yıkıyoruz.
Gözüme.
Halıcılar.
Ay gözüme geldi.
Bundan sonra bütün bloğun halılarını siz yıkayın.
Tamam.
<laughs>
Abi daha yıkamadım. Biz
Kaça yıkıyorsunuz halıları?
Beşe.
5 mi?
Evet.
Metresi 5 lira mı? Çok ucuz.
Öyle.
Çok ucuz. Ay herkes size halıları getirir. Bu tarafa köpükler.
Biz ayıyı getirmiyoruz.
Köpük, her yeri köpükleyin.
Bizim misafirimiz ayıyı getiriyor.
Kız ah canım benim, yıka yıka.
Teyzem nerede arkadaşlar? Bu kimin ayısı?
Teyzen su dolduruyor, sıcak su.
Bu yası kimin ayısı?
Bu bizim halımız.
Hayır teyzenin.
Teyzenin halısının burada ne işi var?
Bize yardım ediyor. O bizim misafirimiz.
Siz, misafirimiz bize yardım ediyor. Teyzemiz bize
Anne yapma, sen balkoncu otur ya bari. Sen balkoncusun.
şöyle, şöyle her yeri yıka.
Sen de balkoncusun. Oraya temizsin.
Yoruldunuz mu?
Evet. Hayır.
Ay çok yoruldu kızlarım.
Ben.
Harika yıkadılar bu sefer ya. Demin böyle olmamıştı.
Demin böyle yapamamıştık. Kızlar halıları. Ben de duramıyorum bu arada.
Çekil. Çekilin.
Pardon pardon, hemen geçiyorum. Kızmayın. Halıcılar, halıcı hanımlar, çok güzel yıkıyorsunuz ya.
Biz üçüz değiliz.
Üçüz değil misiniz?
Hayır.
Nesiniz?
Bakın. Ben alıcıyım sadece.
Kendini yıkıyor. Afra kendisini de yıkamaya başladı.
Alıcı.
Afracığım kendini de mi yıkıyorsun?
Ve.
Acaba hangi deterjanı kullanıyorlar? Mis gibi kokuyor.
Mis gibi.
Ben bunu kullanıyorum.
Arap sabunu. <laughs> Ay yazık sana, kıyamam.
Gözüm yandı.
Hadi daha bir sürü halı var. Yıkayın yıkayın.
Anne şunu mamdan alır mısın?
Hadi hadi.
<laughs> Ya köpük oldu.
Aferin size. Bravo ya.
Hayır çekil efendim. Aa, buramdan alır mısınız?
Kızlar büyüyün. İkra bir şey söyleyeceğim. Büyüyünce de bana böyle yardım edecek misiniz?
Evet ben vermedim.
Edersiniz değil mi?
Evet ben. Evet.
Siz bütün evin işlerini yaparsınız, ben de otururum.
Evet. Olur.
Olur mu?
Anne ben oturup işini yapayım. Olur mu?
Oluyor aşkım. Hadi şimdi arkadaş, videoyu kapatacağım. Arkadaşlara bir el sallayın.
Bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bye bye. Anneye bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
Bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Anne baksana.